Evet, herkese GTA San Andreas'ın yeni bir bölümünden daha merhabalar. Ben Vakkas. Kaldığımız yerden GTA San Andreas'a devam ediyoruz. Ver lan şu motoru.
Be quiet, you won't get beat up over no bike.
Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız Jizzy B'nin görevlerini yapmıştık. Pezevenk JİZZY'nin. Pezevenk Jizzy deyince neredeyse keyif alıyorum. Bu bölümde artık garajımıza dönelim. Garajımızın işlerini yapalım. Allah. Bu bölümler inşallah araba kaçırma bölümleridir. Bu bölümleri ben çok seviyordum. Hop şöyle geldik. Şimdi bakalım. Şurada oyunu kaydedelim de. Tamam. Escort motosikletli.
Partner.
Jizzy, what's going on?
Well, my business associates, they need a little assistance.
Oğlum bu da Jizzy'miş lan.
And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan.
Oo. Tamam, dört kapılı bir sedan bekliyormuş.
Excuse me, partner. I got a call coming in. Arrivederci.
Öyle derci.
Yeah, whatever you say.
Mike mı bekliyordu? T-Bone Mendez mi dedi? Aa, arabanın arkasında lan gözüküyor.
Man, where the hell everybody anyway?
Lan arabanın arkasında gözüktü. T-Bone Mendez.
Hey, you a pinche Juda or what?
What the hell?
You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese.
I don't know what you talking about, man. Ah, my throat!
Who you working for?
Nobody!
Turn around and look at me.
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man.
<laughs> I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that.
Are you boys done playing around?
Yeah, we're straight, Vato.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go.
Şerefsiz bak oğlum, hepinizi öldüreceğim lan sizin. Hepinizi öldüreceğim. Minibüsün yerine sür. Sürelim. Şuradan geç. Sprank.
Bu araçlar neden bu kadar oldu lan? Eskiden bu kadar araç gelmiyordu bunlardan. Şurada yeşil bir şey var, o ne? Sniper mı? Uy, roket atar.
Get out and grab a...
Oho, ne diyorsun lan? Huy. O bir de 40 mermi. Yani 20.000 dolarlık eşya. Minibüs gelmeden önce ilk barikatı temizleme. Ha, anladım. Bu ne lan? Tamamdır bu barikat. Oğlum bir an şurada sandım lan. Oğlum mermiler nereye gidiyor? Tamam, bunlar da gitti. Gitmemiş, üstte de adamlar var herhalde. Sağ sol üstte. Aynen.
Now you better shut up.
Sıradaki barikatı da temizle. Tamam. Burada paralar vardı ya. Neyse. Üstte de adamlar var. Al bir sana. Al bir sana. <gasps> Oğlum arabayı sıyırdı lan. Tamam. Şurada kaldı. Yok, şurada. Tamam. Son barikatı da temizleyeceğiz. Sonra bitecek. Şunların silahlarını alalım da.
That's all you got?
La mermiler gitti o kadar. 400 tane mermi vardı. Neyse. Bir dakika kanka. Şu silahları hemen alayım.
It's the best you got.
Watch it, bozo.
Stay cool.
Şimdi minibüsün yanına gitmemiz lazım. Gidelim bakalım.
Polis daha burada. Bu ne yavaşlık oğlum ya?
Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'ma get out of here.
Kaç bin para geldi? 9000 para. Lan polis niye peşimizde? Uf, arabanın rengi çok güzel oldu lan. Girelim bakalım. Salyangoz easy.
Hey, CJ.
Ya oğlum easy.
What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Salyangoz easy. <laughs> Tamam.
Cops are looking for you at the office, man.
Easy'yi ben isim sandım. Aa, şerefsizler gene gelmiş.
Tenpenny.
Tenpenny. Öbürü de Pulaski.
All right, I got it.
Mm-hmm.
<clears throat>
Nice to see y'all kicking back.
Oh.
Götünüzü yaymışsınız öyle.
I wonder how your brother sleeps, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
Babanızın yeri gibi.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up.
Kes lan sesini, ağzının ortasına koyarım.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Polis mi öldüreceksiniz lan bizi?
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
Teşekkür ederim. Oo, keskin nişancımı saklamış. İyi, buradan da keskin nişan. Ben bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölüm için motosiklet lazım bize. Bir dakika. Bu şey değil mi ya? Treni kovaladığımız yer.
Why do you, sugar?
Tren kovalıyorduk bu bölümde sanki. Ben öyle hatırlıyorum.
Nereye sakladın lan? Aa, buraya koymuş. Kaç mermi gelecek? Ya oğlum 5 mermi ne ya? Adam mı dolandırıyor? Cranberry istasyonunda onu diğer hedefle buluşacağı yere kadar takip et. Tamam, tren istasyona geldi. Muhabir trene bindi. Los Santos'taki market istasyonuna doğru gidiyor. Treni takip et. Edelim. Tren bir anda durması yok mu? Oğlum. Dediğim oldu.
Cheap shit looks like it smells like cheap shit.
Muhabir çıksın. İndi şu an. Ya, muhabire fazla yaklaşmamak lazımmış. Bir şey diyeceğim. Biz bu bölümde şey yapabiliyor muyduk? Bir taksi alıp muhabiri kendimiz götürebiliyor muyduk lan yanlış bir yere?
See a wine bottle, I just want to smash it over my head.
Dur bir deneyeceğim bakalım. Ya olmuyor, tamam abi tamam. Olmuyormuş arkadaşlar.
Are you gonna move that thing or what? Fool!
Olmuyormuş arkadaşlar. Bunu denemiş olduk. Belki de oluyordu, ben yanlış yaptım. Muhabir varış yerine yaklaşıyor. Diğer hedefle buluşana kadar mesafeni koru. Koruyorum zaten. Ben şu ağacın arkasına geçerim.
Hatta şöyle ikisini de öldürün. Tabii efendim. Bam. Bam. Yeah. Para da vermedi şerefsiz. Sıçarım böyle şeye ya. 1, 2, 3. Soğukkanlı katil. Ne arıyor lan?
Damn, where I put it? Where the hell did I put it?
Ne arıyor lan?
Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Oy.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
<laughs> Hadi bakalım. Uy, kaç mermisi var? 200 mermisi var lan. Ay, Jizzy'yi öldüreceğiz. Ben bu bölümü hatırlıyorum lan. Jizzy'nin dışarıdaki arabasını patlatınca pizza aracıyla kaçıyordu diye hatırlıyorum. Bu Jizzy'yi öldürdüğümüz görev mi acaba?
Jizzy doesn't want to be disturbed.
Kulübe girmek için tavan penceresini kullan. Tamamdır. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan köpekler? Köpkeler. Bu arabanın şeyi nerede? Benzin bidonu burada. Benzin bidonu ne lan? Tamam, biri gitti. Bununki şeyinde mi? Aynen. Bazı arabalarınki plakalarında oluyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bunu da Batujoy abimden öğrenmiştim. Batujoy. YouTube kanalının adı.
O abiyi de izleyin. Gayet güzel videolar yapıyor. Lan yanmayayım. GTA San Andreas eğer bir arabanın benzin bidonu yoksa plakasındadır o benzin bidonu. Şey benzin şeyi ya, ne derler ona? Pompa, benzin takma yeri işte ya, Allah Allah. İsmini unuttum. Çatıya nasıl çıkacağız? Lan ya anasını, biz öldük ki, biz içeriye sızamayız ki böylece. Canımızı fullememiz lazım bizim. Biz ölürüz yoksa böyle.
Give me some room. Give me some room, bitch! It's that time of the week again.
Bu kadını ben nereden hatırlıyorum lan şu soldakini?
Your provider is about to make that special.
Tamam geç. Jizzy kaçıyor. Avla onu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Aynen. Jizzy kaçıyor. Benim arabam nerede? Ana benim araba yok. Artık zamanı gelmişti. Dominic Toretto zamanı. Gel lan buraya. Hızlı ve öfkeli 10 kamera arkası arkadaşlar. Ağzına koduğum ya.
I thought we was friends.
Aynen arkadaşız. Arkadaşız arkadaş.
Oh, did you buy your license?
Telefonu aldık. Hadi bakalım.
Hey, Cesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Uy, bir sonraki bölüm çok büyük olacak. 12.000 dolar da geldi. Güzel. Eve gidelim, bölüm sonu yapalım orada. Uy, hatta şurada yapalım, sizi hiç bekletmeyelim. Bir sonraki bölümde galiba Ryder'la T-Bone Mendez'in sonu olacak. Evet. Bir sonraki bölüme kadar kendinizi aynı yerde son yaptık lan. Şurada son yapalım. Geçen bölümün aynı yerde son yaptık. Evet, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.